Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar öncelikle. Ben köpek eğitmeni Özcan Odabaşı. Arkadaşlar bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Kafa patlama olayı. Kafa patlama olayı nedir diyerekten. Hani bazı insanlarımız, bazı kardeşlerimiz, abilerimiz falan bize yazıyorlar. İşte kafa patlama olayı nedir diyerekten. Arkadaşlar hani ben bunu gruplarda da görüyorum. Bazı genç arkadaşlarımız, abilerimiz falan köpek sahiplenmek istediklerinde işte ben Alman çoban köpeği sahiplenmek istiyorum da kafa patlama olayından dolayı korkuyorum. İşte ben Doberman sahiplenmek istiyorum da işte tanıdığım bir kişi köpeğe saldırdı işte diyorlar Doberman'a yanaşma. Belli bir süre sonra kafası patlıyor, beyni sığmıyor, sahibine saldırıyor direktler. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki öncelikle kötü köpek yoktur, bilinçsiz insan vardır. Köpeklerde bizim kafa patlama dediğimiz olay egzersizdir. Örneğin 6-7 aylık veya da 1 yaşında bir köpek vücudu gelişimi oturmuştur. Ama vücuda baktığınızda kafa vücuda göre biraz daha küçük kalmıştır. Kafa patlama olayı oradadır bizim asıl konu. Egzersiz. Örneğin Talas, Talas, Talas gel kızım. Gel. Talas gel. Gel, gel. Gel. Gel kızım. Heh. Lesi otur. Lesi otur. Aferin güzel kızıma. Heh. Arkadaşlar örneğin Talas'tan örnek vereyim. Talas vücudu gelişmiş, oturmuş bir köpek diyelim. Ama vücuda göre kafa küçük kaldığını farz edin. Tamam mı? Bu nedir? Kafa patlamada çene egzersizi. Pet shoplarda değişik şekillerde kurutulmuş süt tozlarından baskılama yönünden değişik şekiller verilmiş. Kimisininki böyle çubuk, kimisi deriden yapılma, kraker gibi çubuk şekillerde veya da böyle kemik şekillerde böyle boy boy değişik boylarda kemikler bulunur. Tabi illa pet shoplarda almanız gerekmiyor. Kasaplardan bir kaburga kemiği falan da alabilirsiniz. Bunu köpeğin önüne atarsınız. Köpek bunu yiye yiye, çiğnemeye çalışa çalışa kafası hem çene egzersizi görür hem de kafa biraz daha gelişme sağlar egzersiz yönünden. Misal hayatı boyunca hiç sakız çiğnememiş bir insanla sakız çiğnemiş bir insanın arasındaki farka bakın. Sakız çiğnemiş insanların elmacık kemikleri yanağı yüze göre biraz daha oturmuştur. Biraz daha dışarı çıktır böyle. O görevi sağlar. Bazı terrier ırklarda, İngiliz Bulldog gibi ırklarda hayvanların dili yok ki. Yani şu hayvanların bir dili yok ki diyebilesi. Hani benim başım ağrıyor diyebilesin. Ama yok. Kafa patlayıp da o saldırma şeyi Bizim insanlarda sinüsit dediğimiz bir olay vardır. Öyle bir şiddetli bir ağrı gelir ki ufacık bir sesi kaldıramayız. Sanki beynimizin içini yiyen bir şey varmış gibi. Bu köpeklerde de öyle düşünün. Baş ağrısından. Elinizi, ya hocam benim köpeğe elimi uzattım işte hiçbir şey yoktu bu zamana kadar. Sabah elimi bir uzattım bana saldırmaya kalkıştı. Arkadaşlar o genellikle işte baş ağrısı. Baş ağrısından dolayı köpek ne yapacağını bilemiyor. Ağız yok ki size diyebilesin. İşte benim başım ağrıyor diyebilesin. Bunu bilemediğinizden dolayı birçok insan saçma sapan bir şey üretiyor. İşte Dobermanların belli bir yaşa geldiği zaman kafa beyni sığmıyor, sahibine saldırıyor. Arkadaşlar her şey yetiştirmenin alakalı, her şeyin sonucu da bilinçsizlikle alakalıdır. Dediğim gibi kötü köpek yoktur, bilinçsiz insan vardır. İnşallah sesim net şekilde geliyordur. Korsan, eğer kafanızı kurcalayan bir soru, bir konu varsa yorum atın, mesaj çekin. Ben her şekilde elimden geldiğince destek olmaya, yardımcı olmaya çalışacağım. Buradan da size böyle bir bilgi vermek istiyorum. Vermek istedim. İlerleyen zamanlarda çok güzel videolar da gelecek. Eğer dediğim gibi kafanızı kurcalayan bir konu varsa mesaj çekebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. 7/24 aktifim. Her şekilde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım size. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.